Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yeleği yapabileceğiniz bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta beyaz ip kullandım. üç numarada şişim var. üç numara. Şimdi örnek olarak başladık bakın. Böyle araşalı, aralarında ajurlu, hem kolay hem de zevkli bir yelek örneği. Şimdi bugün sizlere şöyle iki tane örneğini bir de arasını anlatacağım. Bir örneği için beş ilmek, arası için de üç ilmek. Yani ben e, normalde böyle başladım ama örnekte sıkılmamanız adına hemen örnekten başlayacağım. Arada da haroşalar, yani beş, üç, sekiz ilmek bir ara bir örnek için. Hemen modelimize başlayalım. Şöyle e, dursun, ara ara da zaten göreceksiniz. Alt ucuna da bir düz bir ters lastik yaptık. Sizler sevdiğiniz, dilediğiniz lastiği de yapıp modele hemen arka yüzden başlıyorum. Bakın ilmeklerimi attıktan sonra hiç örmedim. Arka yüzün tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim. Yani kaç tane ilmeğim olursa olsun alt ucuna yaptığınız lastikten sonra, çünkü modele ön yüzden başlayacağız. Her videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Şimdi bakın kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra bir tane burada ters örüyorum. Örnek belli olsun diye. Şimdi burada iki tane ilmeğimi önce sağa doğru bir aldım, bir ilmek doladım, bir düz örüyorum. Şimdi yine bir ilmek doluyorum. Sola doğru iki ilmeğimi bir aldım. Şimdi bakın bu tersi saymayalım. beş tane ilmeğim var. iki, dört, beş. Şimdi arada üç tane bir, iki, üç tane de haroşa örüyorum. İki örneğin arasında. Şimdi ikinci modelime geçiyorum bakın. Önce sağa doğru iki ilmek bir doluyorum. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Yine bir doladım. Şimdi de şöyle sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum ve bir ters örüyorum. Yani buradan üç ters olarak devam edeceksiniz. üç haroşaya da. Sonrasında modele arka yüzden tamamını yine bakın ters öreceğim. Şimdi bu kenar ilmeği olduğu için şöyle bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum. O yüzden en kolay yelek örneği diyorum. Bu arka yüzü ters olan modellerimizde. Şimdi böyle sıramı tamamlıyorum. Tamamını ters olarak.
Kenarlarda da birer tane düz örüyoruz. Örneğimiz anlaşılsın burada diye, ayrılsın diye. Şimdi yine devam ediyorum bakın. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ters ördüm. Şimdi burada beş tane olan ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş. Arada yine üç tane ilmeğimi araşı ördüm. Bir sıramız bu şekilde. beş tane düz, üç tane de araşı veya ters örgü, nasıl diyorsanız. Ön yüzde. Şimdi arka yüzün tamamı yine ters örüyorum. İkinci modelime geçmeden siz örneğimi yakından bir izleyin. Hemen ön yüzde yine ikinci örneğimizi de anlatacağız. dört sıradan sekiz ilmekten oluşan bir örgü bu. Arkalı önlü dört sıra değerli izleyicilerim. Her yaşa uygun yelek örneği. Şimdi kenar ilmeğimden sonra yine bir tane burada araşı ördüm bakın. Burada beş tane düz olan ilmeğimin yine birinci sırada örmüş olduğum gibi ikisini bir aldım, bir doladım, bir düz, yine bir ilmek doladım. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi aynı anda kesiyorum. Yine arada üç tane ilmeğimi araşı örüyorum. Yine devam ediyorum bakın beş tane ilmeğimle. Önce sağa doğru iki ilmeği bir aldım, bir doladım. Ortadaki ilmeğimi düz ördüm. Yine bir ilmek doluyorum. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi bir alıyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Tabii e, örnek az olduğu için şu an tam belli olmayabiliyor. Şimdi de tamamını bakın ters örüyorum değerli izleyicilerim. Örneğimizi ön yüzden kurduğumuz zaman arka yüzün zaten tamamı ters oluyor. Şöyle hemen hızlıca geçiyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Ön yüzde görüldüğü gibi örüyorum bakın. Tersleri ters örüyorum, düzleri düz. Yani beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Aradaki üç tane ilmeğimi de ters örüyorum. Yine beş ilmeğimi düz örüyorum.
Yine bir ters kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzünde yine tamamını bakın bu ilmekten sonra ters örüyorum. Bu arada siz modelimi yakından izleyin. Ön yüzde kuralım, bitirelim değerli izleyicilerim. Şimdi e, çok e, videolar çekiyoruz değerli izleyicilerim ama çok da acı kayıplarımız var. Bakın on bir ilde deprem. E, bu felaket e, nasıl anlatılır tam bilemiyorum ki, o kadar acı bir olay. Yani anlatılmaz gibi böyle. Allah'tan herkese sabır diliyorum. Ölenlere rahmet diliyorum. Yani diyecek bir şey bulamıyorum değerli izleyicilerim. Yani sözün bittiği yer gibi. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum bu kış e, hava şartlarıyla soğuk. E, yani diyecek söz bulamıyorum. O yüzden böyle herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara da e, sağlıklı ömürler diliyoruz. E, yani Rabbim hastalara da şifalar versin diyorum. Çok zor bir olay değerli izleyicilerim. Çok zor, büyük bir acı, kayıplar. Bugün böyle örneğimizi anlattık. Umarım e, anlaşıldı. E, tekrar herkesin e, başsağlığı diliyorum. Böyle hastalara da acil şifalar diliyorum. Beni izlediğiniz için tekrar hoşça kalın diyorum. Takipte kalın, örgüyle kalın sevgili değerli izleyicilerim. Tekrar herkesin on bir ilin, bütün yani Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Çok büyük kayıplar veriyoruz. Daha da belli değil. Onun için tekrar hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.